2,5 yaşındaki Müslüme 10 Kasım'da kayıplara karıştı. Yüzlerce kişi günlerce Müslüme'yi aradı. Bugün acı haber geldi.
Benim çocuğum, ben nerelere koydun dersine gittin ora benim yavrum. Benim kara çocuğum.
Müslüme'nin korkunç ölümünün ardındaki detaylar az sonra.
Merhabalar efendim, Susma'ya hoş geldiniz. Bugün maalesef çok acı bir haberle başlayacağız. Tüm Türkiye'yi ayağa kaldıran bir olay. Mersin'in biliyorsunuz Gülnar ilçesinde Yağal ailesi 10 gündür kayıp olarak aranan kızları 3 yaşındaki Müslüme. Hepimiz arıyorduk. Hep birlikte arıyorduk ama acı haber geldi Müslüme'den. 10 Kasım'da Yanışlı Mahallesi kırsalında çadır kurmuştu Yağal ailesi. O sırada kaybolmuştu küçük Müslüme ve Müslüme'nin bulunabilmesi amacıyla çok fazla çalışma yürütülmüştü. 18 Kasım günü havanın kararması yüzünden ara verilmişti çalışmalara. Bugün sabahın erken saatlerinde yeniden başlanmıştı arama çalışmalarına. Kimler katıldı? AFAD katıldı, itfaiye, jandarma, komando ve tabii ki belediye ekipleri, gönüllüler bu arada çalışmalara bölge sakinleri destek verdi. Herkes destek verdi. Tüm Türkiye destek verdi. Çalışmalarda Antalya İl Jandarma Komutanlığı bünyesindeki Pense adlı kadavra köpeği de kullanıldı. Maalesef, maalesef kayıp olarak aranan Müslüme'nin cansız bedeni kaybolduğu çadırdan 7 kilometre uzaklıktaki 500 metrelik bir tepede bulundu. Biz isterdik ki keşke Toroslar onun kahkahasıyla çınlayabilseydi. Ama yas ağıtlarıyla inliyor şu anda Toroslar. Küçük Müslüme gitti. Cumhuriyet Savcısı olay yerinde incelemesini sürdürüyor. Küçük kızın babası, annesi, dedesi, kardeşleri hepsinin ifadesine başvuruluyor. Hep diyoruz işte yani bu ölümü çocukların boyunun yetişemeyeceği bir rafa kaldırabilsek keşke. Keşke canımız çocuklarla ilgili cansız bedeni bulundu demesek, diyemesek. Çok üzgünüz. Bir olayla ilgili, olayın gelişimi, 10 gündür neler yaşandı bir derlediğimiz bir haberimiz var. İsterseniz bir göz atalım, ondan sonra devam edelim.
Saatler, günler geçti ama ondan hala tek bir ses yok. Herkes yüreğinde umutla Müslüme'yi bekliyor. 2,5 yaşındaki Müslüme, Mersin'de çadırda yaşayan Yağal ailesinin 7 çocuğundan biriydi. 10 Kasım'da bir anda ortadan kayboldu.
Vardım, Selvi telefon açtı biraz sonra. Çocuk kayıp dedi.
Bisikleti durup dur oynadığı yerde kendisi yok.
200 kişilik ekip dağlık alanda küçük kızı aradı günlerce. Devreye köpekler ve dronlar da girdi. Termal kameralarla tarandı ama tek bir iz bile bulunamadı.
Biri götürüp gitmiş olabilir yani.
Çok hareketliydi. Arabayı çok severdi. Kimin arabası olursa olsun arabaya bineceksin diye biterdi.
Kaçırılmış olabileceği ihtimalini değerlendirirken ailenin aklına başka bir ihtimal geldi.
Senle ben şeysem, husumetliysem çocuğun ne alakası var? Çocuğuyla onunla şey edeceğine benle şey etsin yani.
Baba Konya'daki husumetlisinden bahsetti, olayın seyri değişti. Savcı soruşturma başlattı.
Peki o Konya'dakiler sizi aradı mı geçmiş olsun falan?
Hayır, aramadı.
Aramadılar.
Konuşmuyoruz adamlarla yani.
Evet.
Konuşmadığımız için adam aramıyor.
Çok sayıda kişinin ifadesi alındı. Ekipler arama çalışmalarını sürdürüyor.
İçinde her şey geçiyor ama bulunacak ümidi var gibi.
Yavrum, benim kara çocuğum ben nereye?
Evet, az önce de söylediğim gibi maalesef, maalesef, maalesef Toroslar onun, Müslüme'nin kahkahalarıyla çınlıyor olabilirdi. Ama işte yas ağıtlarıyla inliyor maalesef. Yani bunu söyleyebilecek, artık ifade edebilecek bir kelime de yok. Az önce dinlediniz, izlediniz, babası husumetlisinden şüpheleniyor. Yani 3 yaşındaki bir çocuk için cinayet midir, istismar mıdır bunu demek bile dile çok zor geliyor. Çok zor geliyor artık. Çok ağır geliyor. Söylemek kolay değil böyle şeyleri. Söz konusu olan 3 yaşında bir çocuk ve Türkiye'de bu insanların birbiriyle hesaplaşmasını, büyüklerin birbiriyle hesaplaşmasını çocuklar üzerinden gördüğü bu canilikte bir karanlığın içine düşmüş olmak da çok korkunç, çok kötü. Dediğimiz gibi bütün ihtimaller değerlendiriliyor. Az önce baba Konya'daki husumetlisinden bahsetti. Ondan da şüpheleniyorlar tabii ki. Onun için zaten acaba cinayet mi, acaba istismar mı diyemiyorum bile, yani söylemekte zorlanıyorum. Şu var, kötü vaziyette, çok kötü vaziyette bulundu cansız bedeni. Zaten canımızı en çok yakan da bu savunmasız çocukların, canımız çocukların cansız bedenini buluyor olmak. Yani canımızı en çok yakan hikaye burada bu.
Şimdi az önce de söylediğim gibi tüm Türkiye seferber oldu. 10 gündür kayıptı. Küçük Müslüme, güzeller güzeli Müslüme, Yörük kızı. Yanışlı mahallesi kırsalında çadır kurmuştu ailesi ve çadır kurdukları sırada ortadan kayboluyor. Ondan sonra da 18 Kasım günü hava karardığı için ara verilmişti. Yoksa o zamana kadar sürekli arandı, her yerde arandı. Bu arada tabii işte şimdi 7 kilometre uzaklıkta bulundu, 500 metrelik bir tepede bulundu ve korkunç vaziyette bulundu. Şimdi günlerdir, 10 günden bahsediyoruz. O kadar çok ekip katıldı ki AFAD katıldı, jandarma katıldı, AKUT katıldı, herkes katıldı, herkes seferber oldu. 7 kilometre ötede görülmedi şu ana kadar ama bugün bulundu. Yani acaba birileri bir şey yaptı ve oraya bıraktı mı? Bu ihtimallerin tabii hepsi değerlendiriliyor. Biz de hepsini konuşacağız. Canlı bağlantılarla ulaşmaya çalışacağız oradaki tanıklara. DEHA muhabirine şu anda bağlanacağız. Çünkü o da telefonumuzda, telefon hattımızda, o da orada bütün çalışmaları yakından takip ediyor. Bir bakalım. Evet, şimdi hemen Doğan Haber Ajansı muhabiri arkadaşımıza bağlanalım. Telefon hattımızda o var. Son gelişmeleri o aktaracak.
Evet Ece Üner, Müslüme'den maalesef bugün acı haber geldi. 10 gündür neredeyse tüm Türkiye buraya odaklanmıştı ve jandarma, UMKE, AFAD ekiplerinin, itfaiye ekiplerinin yaklaşık 1000'i aşkın kişinin katıldığı arama çalışmaları maalesef bugün kötü sonuçlandı. Müslüme'nin kaybolduğu yerden yaklaşık 7 kilometre uzaklıkta cansız bedeni bulundu. Şu an ise şu bilgiyi verelim size. Anne baba dahil Müslüme'nin ailesi şu an Gülnar Jandarma İlçe Komutanlığı'na getirildi. Çünkü soruşturma derinleşiyor ve ailenin tek tek ifadeleri alınacak. Müslüme'nin cansız bedeni ise yaklaşık 3-4 saat süren otopsi olay yeri inceleme çalışmasının ardından Gülnar Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Buradaki işlemlerin ardından ise Adli Tıp Kurumu'na götürülerek otopsi çalışması başlayacak. Tabii birçok soru işareti var ölümüyle alakalı. Yalnız şu an için hiçbir net bilgi olmadığının da altını çizelim. Otopsi işlemlerinin ardından 3 yaşındaki Müslüme'nin ölümü de aydınlanmış olacak Ece Üner.
Teşekkürler. Demirören Haber Ajansı muhabiri Can Çelik, çok teşekkürler. Hakikaten kusuruma bakmayın, yani insan kendini kaybediyor. Yani ne diyeceğimi bilemez haldeyim şu anda. Çocukların ömrünün kelebeğin ömründen kısa olduğu bir canilik hükmünü sürüyor. Anlamaya çalışacağız tabii ki. Anlamaya çalışacağız. Demirören Haber Ajansı'nın muhabirleri de 7/24 oradalar. Az sonra hastanenin önünden yine Demirören Haber Ajansı muhabirlerinden yine başka bir arkadaşımıza bağlanacağız ve oradan bilgileri alacağız. An be an takipteyiz. Ne öğrenebilirsek her bir kelimesi çok önemli. Bu saatten sonra edineceğimiz bilgilerin zaten soruşturmada genişletilmiş vaziyette. Can Çelik orada biliyorsunuz ailenin ifadesine başvuruluyor ve ailenin ifadesine başvurulduktan sonra Demirören Haber Ajansı muhabiri Can Çelik aileyle de konuşmaya çalışacak. Ailenin de bu konuyla ilgili söyleyeceklerini dinleyecek ve ondan sonra da bize aktaracak. Biz de sizlere ilk ağızdan aktaracağız buradan dakika dakika gelişmeleri, oradan gelecek haberlere göre. Şimdi Hüseyin Hocam, korkunç bir şey. Onun için hani insan hakikaten kelimeler boğazıma düğümlendi, kilitlendi. Hep bir umut, hep bir umut 10 gündür Müslüme bulunacak mı, bulundu mu, bulunacak mı?
Evet.
Herkes seferber oldu ama
Şimdi ne yazık ki insanın aklına tabii çok ilginç sorular geliyor böyle bir durumda. Yaklaşık muhabirin de söylediğinden yola çıkarak 1000 kişinin katıldığı bir arama ailenin konakladığı çadırlardan 7 kilometre mesafede bulunuyor. Yani 1000 kişi arıyor kaç gündür bu çocuğu ve 7 kilometre. Yani çok uzak bir yerde değil yerleşim alanından. İnsanın aklına şunlar geliyor ilk aşamada. Yani bunca aramada bulunamayan çocuk yerleştirilmiş olabilir. Oraya bırakılmış olabilir sonradan. Tabii alınan bilgilere göre cesette parçalanmış, yabani hayvanlar tarafından olmuş olabilir. Bir taraftan hava şartları dolayısıyla cesette tabii erime ve çürümeler de olacak. İnsanın aklına tabii birçok soru beraberinde geliyor. Biri tarafından bırakılmış olabileceği geliyor. Fakat şöyle bir şey var. Belki bazı izlere rastlanmayacak ama adli tıp incelemesi yapıldığında, otopsi incelemesi yapıldığında ölüm öncesi bir darp izi falan varsa büyük ihtimalle bulunacak. Yani bir kemik kırığı durumu söz konuysa, ölmeden önce böyle bir eyleme maruz kaldıysa mutlaka bulunacaktır. İnsan Doğruyu söylemek gerekirse her ölüm erken ölüm. Hele çocukların ölümü çok daha can yakıcı. Ya umut ediyoruz ki bu doğal süreçlerle meydana gelmiş bir vefat olsun.
Ya bu da çok anormal geliyor bana. Yani 3 yaşında bir çocuk ölünce istismar yoksa, cinayet yoksa gönlümüz bir nebze ferahlıyor.
Hayır, orada da başka bir aslında sıkıntı var.
Bu yani korkunç bir şey.
Orada da ailenin, orada da şöyle bir şey var.
Hakikaten korkunç bir şey.
Velilerin gözetim yükümlülüğü problemi ortaya çıkıyor. Yani hiçbir şey olmasa ailenin gözetim yükümlülüğüne aykırı hareketleri dolayısıyla bir ceza soruşturması zaten yürüyecek. Yani hiçbir şey olmasa çocuklarımıza sırf sağlıklı bir hayat için sahip çıkmalıyız ve gözetmeliyiz. Bu yaştaki bir çocuk da gerçekten gözetim dışında bırakılmalı, başıboş bırakılmamalı. Netekim bizim programımızın çoğu zaman konusu da bu oluyor. Yani kayıp çocuklar, ailesinden uzak kalan çocuklar, kaçanlar, bulunamayanlar hep bu. Hep ailelerin üstüne.
Ama bir taraftan da bizim programımızın konularından bir tanesi büyüklerin hesabını çocuklar üzerinden gördüğü bir karanlık bir tarafıyla da.
Tabii, tabii o da var. Tabii bir tarafıyla da öyle.
Yani
Umuyoruz ki öyle hesabın çocuklar üzerinden görüldüğü bir olay olmasın bu. Ama bundan sonrası için de en azından ailelere bir uyarı olarak yani çocuklarımıza daha çok sahip çıkalım. Bunlar korumaya muhtaç insanlar ve kendi fiilleriyle sorumlu tutulamayacak kişiler, bunların gözetilmesi gerekiyor.
şimdi baba VTR'mizde izlerken dikkatinizi çekmiştir. Konya'daki bir husumetlisinden bahsetti. Uzun süredir konuşmadı, hani küs olduğu bir husumetliden bahsetti.
Evet.
Şüphelenilen kişiler de var anladığım kadarıyla.
Var, var ne yazık ki.
Ailenin şüphelendiği kişiler de var, ne yazık ki var. İşte tam da o yüzden insan böyle alabora oluyor, alt üst oluyor. 3 yaşında bir çocuğun cansız bedeni derken ayrı alt üst oluyor. Acaba işin içinde cinayet var mı, istismar var mı derken ayrıca alt üst oluyor. Darmadağın oluyor insan. Şimdi dediğim gibi Demirören Haber Ajansı'nın muhabirleri seferber olmuş vaziyette orada hem hastanenin önünde hem de ailenin ifadesine başvurulan olay yerine çok yakın çadırın orada arkadaşlarımız var. Az önce Can Çelik yine elindeki bilgileri aktardı bizlere. Şöyle bir özetleyecek olursak 10 Kasım'da hatırlayacaksınız Yanışlı Mahallesi kırsalında Yağlı ailesi çadır kurdukları sırada gerçekleşti bu olay. Aile çadır kurduğunda da bir anda gözden kayboldu küçük Müslüme, 3 yaşındaki Müslüme. Tabii Yörük kızı Müslüme'nin bulunabilmesi için çok geniş çaplı çalışma başlatıldı. İşin içinde AFAD var, itfaiye var, jandarma var, komando, belediye ekipleri var, bölge sakinleri destek verdi. Çok sayıda insan destek verdi arama çalışmalarına. Tam da o yüzden uzaması hepimizin canını çok sıktı.
Ve bugün 7 kilometre ötede 500 metrelik bir tepede bulunmuş olması ve korkunç halde bulunmuş olması daha da çok canımızı sıktı. Çünkü bugüne kadar bu kadar çok kişinin seferber olduğu bir olayda mutlaka ve mutlaka 7 kilometrelik alan aranmıştır, taranmıştır diye insanın aklından geçiyor. Şimdi bir anda 7 kilometre uzakta o 500 metrelik tepede o halde bulunduğu zaman da insanın aklından maalesef kötü şeyler geçiyor. Aydınlanacak, hepsi aydınlanacak. Dediğimiz gibi muhabir arkadaşlarımız Demirören Haber Ajansı'ndan geliyor bu görüntüler bu arada ekranlarınıza. Olay yerine ait görüntüler, arama çalışmalarının yapıldığı hem ormanlık arazi hem kırsal kesimde her tarafta arama yapıldı. Bu arada dediğim gibi köpekler de katıldı bu arama çalışmalarına. Pense adlı kadavra köpeği de yine arama çalışmalarına katıldı. Zorlu bir arazi bu arada, çetin bir arazi. Dolayısıyla oralarda yapılan aramalar da bir o kadar zorlu. Fakat dediğim gibi çok kişi destek verdi. Antalya İl Jandarma Komutanlığı bünyesinden ve her yerden destek yağdı bu arama çalışmalarına. O hepimizin kızı, hepimizin evladı. Ona ne olur ulaşalım, üstelik de sağ salim ulaşalım istedik ama öyle olmadı. Şimdi tabii bundan sonra ifadelerine başvurulan kişi sayısı artarak çoğalıyor. Çünkü sadece ailenin değil, ailenin etrafında kim var kim yoksa, hele bir de babanın bu Konya'daki husumetlisinden bahsettikten sonra söyledikleri işin boyutunu başka bir yere eviriyor, çeviriyor. O dakikadan sonra da zaten savcılık ifadesi alınan kişilerin listesini genişletmiş vaziyette. Arkadaşımız Can Çelik, Demirören Haber Ajansı'ndan arkadaşımız orada ailenin çadır içinde ifadesine başvuruyor. O da orada son bilgileri edinmeye çalışıyor. Acaba birinci elden, birinci ağızdan biz ne duyabiliriz? Aile bu aşamada ne söyler? Tabii ki konunun aydınlanmasında çok yardımcı olacak. Elbette çok yaslı, aile çok yaslı diyoruz ya, yani güzeller güzeli Müslüme'nin kahkahasıyla çınlasaydı oralar, o toroslar. Ama şimdi ailenin, annenin ağıtlarıyla inliyor. Çevredeki herkesin, hepimizin canı çok sıkkın. Bakalım bu fotoğraf zaten çok çok can yakıcı bir fotoğraf. Müslüme'nin ay yıldızlı Türk bayrağına sarıldığı o güzel fotoğrafı hepimizin zihninde o fotoğrafla hep öyle hatırlamak istiyoruz Müslüme'yi.
Söylemesi, telaffuz etmesi bile çok zor. 18 Kasım'a kadar aralıksız devam etti arama çalışmaları Müslüme'yi, fakat havanın kararmasıyla bir ara verilmişti. Sonra işte bu sabah saatlerinde maalesef yeniden başlandıktan sonra da bu tablo ortaya çıktı. Keşke böyle olmasaydı diyelim, ne diyelim, başka söyleyecek ben bir şey bulamıyorum. Üzerinde durulan ihtimaller de hakikaten tüyler ürperten. Şimdi yine Can Çelik mi telefon hattımızda? Peki. Demirören Haber Ajansı muhabiri Can Çelik canlı yayında hazır bu defa. Hastanenin peki cesedin kaldırıldığı, morga kaldırıldığı hastanenin önünden canlı yayın yapacağız şimdi. Son bilgiler nelerdir? Demirören Haber Ajansı muhabiri arkadaşımız bize aktaracak. Bakalım neler, ne gelişmeler yaşandı. Merhabalar Can. Beni duyabiliyor musun acaba? Peki, anladığımız kadarıyla teknik bir arıza oldu. Tekrar bağlanmaya çalışacağız. Bakalım saniye saniye ne gibi gelişmeler oldu, neler yaşandı, neler konuşuluyor orada. Çünkü sadece aileyle sınırlı değil, çevrede kim var kim yoksa herkesle konuşuyor muhabir arkadaşlarımız da. Acaba ne olabilir, niye olmuş olabilir böyle bir korkunç olay diye. Evet, şimdi tekrar deneyeceğiz. Peki, şimdi tekrar edelim. 10 gündür kayıp olarak aranıyordu Müslüme Yağal. 3 yaşındaki Müslüme 10 Kasım'da. Can, hazır mısın? Beni duyabiliyor musun? Merhabalar tekrar.
Evet Ece Üner, şu an duyabiliyorum. Gülnar Devlet Hastanesi'nin önündeyiz şu an biz de.
Evet, elindeki bütün bilgileri aktarmanı isteyeceğim. Bu arada yeni gelişmeler olduysa tabii ki onları da bir dinleyelim senden. Şimdi Müslüme'nin cenazesi bu hasta.
Evet Ece Üner, maalesef Mersin'in Gülnar ilçesinde 10 Kasım'da Evet, Müslüme'nin cenazesi şu an arkamda görmüş olduğunuz Gülnar Devlet Hastanesi'nin morgunda duruyor. Şu an için bir işlem yapılmıyor ama buradaki işlemler bittikten sonra otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderilecek Müslüme'nin cenazesi. Bildiğiniz gibi 10 Kasım'da ailesiyle kaldığı çadırın önünde oyun oynarken kayboldu Müslüme. Mersin'in Gülnar ilçesinde ve tüm Türkiye aslında kaybolduğu ilk günden beri Müslüme'nin bulunması için umutla bekleyişini sürdürüyordu. Ailesi de öyle umutla bekleyişini sürdürüyordu. Jandarma, UMKE, AFAD,
Ve diğer birçok ekip, yaklaşık 1000 kişiyi aşan ekip Müslüme'yi arama çalışmalarını başlattı ve o bölge ormanlık alan ve dağlık alan, aslında çok da zor bir alandı. Karış karış arandı. Umutlu bir bekleyiş devam etti ama maalesef bugün öğle saatlerinde Müslüme'den acı haber geldi ve kaybolduğu yerin sadece 7 kilometre uzağında bulundu Müslüme'nin cansız bedeni. Bir taş arasında bulundu ve acı haber de ailesine ulaşmış oldu. Tabii anne Sevil Yağal ile baba Mehmet Yağal acı haberi aldıktan sonra yıkıldılar. Anneanne Müslüme Yağal, torununun adaşı olan Müslüme Yağal DEHA'ya açıklamalar da yaptı. Ne kadar üzgün olduklarını anlattı. Ardından bir gelişme oldu ve ailenin tümü, anne baba dahil herkes Gülnar Jandarması tarafından alındı. İfade için ilçe jandarma komutanlığına götürüldü. Şu an aile orada çünkü soruşturma gitgide derinleşiyor ve Müslüme'nin ölümü şimdiden aydınlatılmaya çalışıyor. Dediğimiz gibi tüm Türkiye umutla bekliyordu. Ama maalesef Ece Üner bugün Müslüme'den kötü haber geldi ve şu an arkamda görmüş olduğunuz Gülnar Devlet Hastanesi morgunda cansız bedeni yatıyor Müslüme'nin.
Hepimizin başı sağ olsun. Tabii az önce söylediğin şey çok önemli. Verdiğin bilgi çok önemli. Soruşturma gitgide derinleştiriliyor dedin. Şimdi burası önemli. Çünkü sen de hem çevredeki herkesle konuşuyorsun, mikrofon uzatmaya çalışıyorsun. Elbette aile çok acılı, çok yas var. Ama onlardan da bilgi almaya çalışıyorsun. Onların verdiği bilgiler ışığında senin izlenimlerin neler? Neden bu soruşturma derinleştirilme ihtiyacı duyuldu? Cinayete kurban gitmiş olabilir mi? İzlenimlerini de aktarır mısın bizlere?
Tabii dediğiniz gibi aile şu an kendinde değil, çok üzgün. Biz de birazdan morgun önüne girmeye çalışacağız. Orada bir yakını varsa onlarla konuşmaya çalışacağız. Soruşturmanın derinleşmesinin sebebi ise gerçekten bu kadar detaylı bir aramanın yapılmasının ardından mesafenin sadece 7 kilometre olması. Çünkü yüzlerce kilometre alan tarandı ekipler tarafından ve bugün 7 kilometre uzaklıkta bulundu. Ekipler özellikle bunun üstünde duruyor ve oradaki olay yeri inceleme çalışmaları normalden çok daha fazla sürdü ve jandarma tamamen oraya giden yolların hepsini kapattı. Burada çok titiz bir çalışma olduğunu söyleyebiliriz. Tabii şu an yorum yapmak için erken, bir cinayet şüphesi olup olmadığı bilinmiyor ama ailenin izlenimi de bu yönde, şu an yıkılmış durumdalar. Çünkü 10 gündür gerçekten gelecek iyi bir haberi bekliyorlardı. Kaldı ki arama çalışmalarının olduğu zamanlar ilk önce Müslüme'nin ayak izine rastlandığına dair bilgiler gelmişti. Daha sonra bu ayak izi taramasının bir hayvana ait olduğu belirlenmişti. Orada umutlar biraz tükenmişti. Sonra tekrar yeşermişti. Görenler olmuştu. Bu tarz bilgiler, bu tarz ihbarlar gelmişti ama maalesef kötü sonuç değişmedi Ece Üner.
Bu arada taşın üzerinde bir kan izi bulunmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Onunla ilgili ayrıca bir çalışma yapılıyor mu? Ona dair bir bilgi var mı elinde?
Evet, bulunduğu yerde taşın üzerinde bir kan izi var. O kan izinin örneği alındı. O taş parçası alındı ve şu an laboratuvara gönderildi. Tabii ki detaylı bir çalışma yapacak. Acaba o kan kime ait? Müslüme'ye mi ait? Yoksa şüpheli biri mi var? Ona mı ait? Başkasına mı ait diye çalışmalar yapılacak. Sonuçlarıyla birlikte de Müslüme'nin de ölümü aydınlanmış olacak.